Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gece diliyorum. Aslında böyle peş peşe video çekmek adetim değildir. Ama bir yaklaşık bir saat önce Eren Elmalı konusunda Galatasaray ve Trabzonspor'un el sıkıştığını söylemiştik sizlere. Yarın da bu isim açıklanması bekleniyor dedik. Haberi de Galatasaray cephesinden aldığımızı sizlere söylemiştik. Bu, bu videoyu çektikten on on beş dakika sonra arkadaşlar enteresan bir gelişme oldu. O detayı da size aktaracağım. Sabah çekeceğim videoda bu olayı hala bakın araştırıyorum. Gecenin bu saatinde hala Galatasaraylı muhabir arkadaşlarla da görüşüyorum ama işin içinde farklı bir nokta var. İşin rengi değişti. Ben çok kısa olarak anlatacağım. Uzun bir video çekmeyeceğim. Sadece e, ne oldu ne bitti uy- uyumayanlar vardır gecenin bu saatinde. Onlar en azından öğrensinler, bilgilensinler. Yarın daha detaylı bir şekilde bu e, videoda e, ki bir sekiz numara yeni bir isim, önemli bir isim Trabzonspor'un gündeminde. Onu da sabah çekeceğim videoda sizlere aktaracağımı söyleyeyim. Ama Eren Elmalı konusu iş bitmişken dört buçuk milyon euro artı beş yüz bin euro civarı bir opsiyonla beş milyon euro civarı bir rakama iki, tak-, iki taraf el sıkışmışken işin artık tamamen resmi boyutu açıklanma beklenirken arkadaşlar enteresan bir durum seyretti ve bu transfer olumsuza döndü. İpler kopma aşamasına geldi. Hala araştırıyorum. Peki sorun ne derseniz arkadaşlar, klasik bir sorun. Aslında çok sıkça karşılaştığımız bazı transferlerin gününden çok fazla uzamasına sebep olan durum. Birinci sorun taksitlendirme. Şimdi anlam veremediğim nokta şu arkadaşlar. Bir, Trabzonspor'la Galatasaray görüşme yaptığı zaman üç buçuk milyon euro bonusla bize sundukları zaman biz ne dedik? Taksit istemiyoruz dedik mi? Dedik. Peki <coughs> pardon. Sonra biz ne dedik? Fiyat beş milyon euro. İşinize gelen oyuncuyla alakalı olarak görüşme yapar, oyuncuyla görüşür alır dedik. Galatasaray üst üste iki teklif yaptı. Bu akşam son teklifteki pazarlık masasındaki teklif dört buçuk artı bonuslardı. İki taraf anlaştı. Fakat daha sonra Galatasaray cephesi taksitlendirme istedi. Neden istediğini sizlere aktaracağım. Ardından da Galatasaray Trabzonspor'a sunmuş olduğu teklifi geri çekerek e, rakamı aşağı indirmeye çalıştı. Yani örnek veriyorum, dört buçuk artı bonuslarla diyelim biz beş milyon euroya el sıkıştık ama iş artık imzaya kaldı. İmza atılacak. Bu sefer diyor ki Galatasaray cephesi, hani bu kabul edilebilir bir durum değil ama niye böyle yaptıklarını sizlere anlatacağım birazdan arkadaşlar. Galatasaray diyor ki e, tamam biz bunu anlaştık ama bunu gel taksit yapalım. Bakın bu akşam sekiz milyon euroya stoper aldılar Genk kulübünden üç taksitle sekiz milyon euro bonservis.
Trabzonspor diyor ki biz ne konuştuk? Biz taksitlendirme istemiyoruz. Biz işinize geliyorsa peşin olarak alın. Birinci sebep bu taksitlendirme. Bakın ikinci sebep rakamı aşağı çekmek. Yani biz bu rakama anlaştık ama Galatasaray diyor ki ya şurada işte örnek veriyorum. Rakamın ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Örnek veriyorum. dört buçuk artı bonus anlaştıksa ya gel biz bunu üç buçuk, üç buçuk artı bonus yapalım gibi olunca iş kopma noktasına geldi. Ben bu gece uyumayacağım. Hala araştırıyorum. Ee, bir taraftan da tabii ki telefonla e, Galatasaray muhabir arkadaşlarımızla yazışıyoruz. Çünkü enteresan bir şok arkadaşlar. Biten bir transfer yarın açıklanmayı beklerken, rakam bile konuşulmuşken, resmiyete kavuşması beklenirken bugün, bu gece, gecenin bu saatinde gelinen nokta iş olumsuza doğru döndü arkadaşlar. Niye döndü? Benim şahsi fikrim. Galatasaray cephesinden aldığım bilgi Eren Elmalı konusunda arkadaşlar şöyle söyleyeyim, listenin öncelikli transferlerinden biri değilmiş. Eğer bir takım, Galatasaray gibi bir takım söylediği rakamdan aşağı doğru bir inişe geçiyorsa, yani ben dört dedim ama şimdi üç veriyorum derse bunun altında tek bir sebep vardır. Galatasaray'daki arkadaşlar da olabilir dediler. Çünkü Eren şu an birinci gündemimiz değil dediler. Bakın iş bitmiş, görüşülmüş, bir aydır gündemde olan bir oyuncu için şu an konuşulan laflara bakar mıyız? Ve, ve şu bilgiyi de aldım arkadaşlar. Benim şahsi fikrim ki Galatasaray muhabir arkadaşlar da Eren birinci sırada değil dediği için bu benim kendi fikrimi de bir anlamda doğruluyor. Bence Galatasaray bir başka oyuncuyla temasa geçti ya da oradan haber bekliyordu. Beklediği haber geldi. Belki daha uygun şartlarda, belki Eren'den Okan Hoca'nın Eren ikinci sırada ama istediği birinci sıradaki oyuncudur diye oradan bir olumlu yanıt gelince bence Galatasaray tabiri caizse çark etti. Her konuda anlaşılan transfer konusunda arkadaşlar çark ederek önce taksitlendirme bahanesini sürdü. İş bozulsun diye, ardından da bir fiyat indirim istedi ki bu transferde kabul edilebilecek bir, bakın taksitlendirme olur. Kulüple konuşursun, anlaşırsın bir rakama, iş, e, çay içmeye gider, yani bitti, hayırlı olsun derler. Bu parayı nasıl ödeyeceğiz? Aslında bunların hepsini konuşmak lazım tabii ki ama bazen sona bırakılıyor. Niye? E zaten Trabzonspor'un tepkisi belli, isteği belli. Taksit istemiyorum. Bu transferin bir buçuk aydan beri uzamasının sebebi zaten Trabzonspor'un taksit istememesi arkadaşlar. O yüzden Galatasaray'ın buna gelip tamam anlaştık deyip ardından da ya bu fiyatı düşürelim ya da düşük bir fiyatla bunu alalım demesinin altında yatan tek sebep bence Galatasaray bir başka oyuncu buldu. Trabzonspor'a direkt olarak ya biz şey yapalım diyemedikleri için bu kez yan çizerek e, transfer bozulsun diye arkadaşlar e, böyle bir e, şartla Trabzonspor'un önüne geldi. Önce taksitlendirme dedi. Ardından da dedi ki e, fiyatı indirelim. Bakalım bu gece ne olur? Tekrar olumluya döner mi? Dönmez mi? Ama ipler biraz kopma aşamasına geldi. O yüzden bakın bir transfer böyle bir U dönüşü yaşadık. Bitti. Resmi açıklanacak. Pat birden Galatasaray başka bir oyuncuyla anlaştığı için ya da anlaşmak üzere olduğu için Eren konusunda bir yan çizmeyle karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Fenerbahçe cephesinden bir e, teklif gelir mi? Belki Fenerbahçe tek kaldı. Belki Galatasaray, e, Trabzonspor yarın satmıyoruz da diyebilir arkadaşlar. Bu olaydan sonra satmıyoruz da diyebilir. Çünkü Galatasaray'ın yaptığı çok etik değil. Konuşulan rakamlar, taksitlendirmeyi anlarım ama fiyat kırmanın izahı olmaz. Bunun tek bir anlamı futbolcuyla ilgili olarak ya sen bizim birinci sıradaki oyuncumuz değildin. Birinci sıradaki oyuncudan bize bir teklif gelmişti. Biz teklif sunmuştuk. Oradan olumlu bir yanıt gece yarısı bize geldi. Biz de bu işi bozmak için bahane üretiyoruz dedi ve Galatasaray bu bahaneyle beraber bu işi çözdü. Arkadaşlar sabahki videomda yine Eren konusunu konuşacağım. Çünkü neden? Uyuyanlar vardır, e, izleyemeyenler vardır ama şunu da belirteyim. Hemen videoyu yükleyeceğiz. Şunu da hemen belirteyim. bir sekiz numara. Ee, ilk belki de e, çok fazla duyduğunuz bir isim değil. Başka arkadaşlar yazdı mı bilmiyorum. Ama çok önemli bir e, sekiz numara sabahki videoda olacak. Eren konusunu bakın hemen kapatıp tekrar yazışmalara devam edeceğim. Ama şu anda Eren konusu Galatasaray ile Trabzonspor arasında anlaşma olmuşken olumsuza döndü. Galatasaray kulübü bir kez daha söyleyelim. Galatasaray kulübü önce taksitlendirme istedi. Ardından da ilk vermiş olduğu, kabul etmiş olduğu rakamda indirime gitti. Çünkü altında yatan bir başka sebep vardı. O da başka bir oyuncudan cevap geldi diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Artık ayakta kalanlar bu bilgileri öğrenirler. Diğerleri de sabahki videomuzda zaten detayları öğrenmiş olacaklar. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.